Merhaba Fuar TV izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Fuar Merkezi'nden İFKO Fuarı'ndan sesleniyoruz ve uzun yılların tecrübesiyle kurulan muhteşem bir firmadayız. Bilbek ve kurucu ortaklarımızdan Sayın Serdar Bekret ile birlikteyiz. Bakalım bize firması, ürün grubu ve fuarımız hakkında hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Merhaba, size hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fuardayız ve ilk günün coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte. İlk sorum geliyor. Diyorum ki nasıl geçiyor fuar?
Çok teşekkürler. Öncelikle ayağınıza sağlık. Fuarımız çok güzel geçiyor. Geçen sene de katıldık İFKO'ya. İlkbahar yaz sezonu için. Şu anda da sonbahar kış sezonu için katılıyoruz. Bir önceki fuarımız da gayet güzel, coşkulu geçmişti. O yüzden önceden de yerimizi ayırttık ve tekrar katıldık. Şu anda da birinci gün gayet güzel geçiyor, gayet olumlu geçiyor.
Harika haberler. Nice fuarlarda görüşmeyi dileyerek soruyorum. Bu güzel firmayı anlatabilir miyiz?
Biz kendimiz bir aile şirketiyiz. Abi, kardeş olmak üzere. Bundan ziyade beraber çalıştığımız arkadaşlarımızla hepimiz bir aile gibiyiz. Ve her zaman birlikte güç doğar diyoruz ve bu şekilde devam ediyoruz. Aramızda kesinlikle bir patron işçi ilişkisi yok. Bizim büyüğümüzden, küçüğümüzden. Firmamız bu şekilde yürüyor. İş ortamımız çok iyi, çok keyifli. İşimizi severek yapıyoruz. Bizim tabii ki farkımız risk almamız, piyasadan biraz daha farklı ürünler yapmamız. Z kuşağına çalışıyoruz. Anime tarzı ürünler yapıyoruz ve yaptığımız ürünler de karşılığını buluyor. Aldığımız risklere değiyor. Tabii ki piyasada yani kendi sektörünüzde öne çıkmanız için, ses getirmeniz için, ayakta durabilmeniz için risk almanız lazım. Farklı ürünler yapmanız lazım. Biz bunu yapıyoruz. Bu cesareti gösteriyoruz her zaman. Bu piyasanın, bu sektörün ayakta durabilmesi için, bizlerin firmamızı büyütmemiz için hiçbir zaman geri adım atmadık. Var oldukça da adım adıma devam edeceğiz. Üretmeye çalışıyoruz, üretiyoruz ve bu şekilde yürüyoruz.
O zaman son soru, hedefler neler?
Hedefler tabii ki hedefler hiçbir zaman bitmez. Hedeflerimiz her zaman yüksek. Bizim hiçbir zaman birinci hedefimiz para olmadı. Biz hep kendimize, çevremize, ülkemize, bu sektöre ne kazandırabiliriz? Hep onu düşünerek yol aldık ve bunu düşündüğümüz için de her zaman, her gün bir adım ileri gittik. Çok kısa sürede çok güzel işler yaptık. Çok güzel hayallerimiz var. Gün be gün gerçekleştirdiğimiz için çok mutluyuz. Tabii ki sektörde çok zor şartlar var. Diğer ülkelerle yarışıyoruz bu ekonomik durumda. Hedefimiz şu anda en az 50'ye yakın ülkeye ihracatımız var. Bunu bütün dünya mümkün oldukça 100-150 ülkeye kadar satmayı düşünüyoruz. Çünkü biz farklı ürün yapıyoruz. Kendimize güveniyoruz. Bu riski alıyoruz. Yaptığımız ürünler de her ülkede karşılığını buluyor. Bu da bizi çok sevindiriyor. Hedefimiz en az 100 ülke.
Ciddi bir rakam. Ağzına sağlık diliyorum. Çok severek yaptığın o kadar belli ki bu sevdanın hiç yok olmamasını diliyorum yürekten ve nice fuarlarda görüşmek dileğiyle diyorum. Sağlıcakla kal. Hoşça kal.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet Fuar TV izleyicileri, İstanbul Fuar Merkezi'nde İFKO Fuarı'nda yerini alan Bilbek firmasına teşekkür ediyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.